Umut. Günaydın dünyanın en güzel annesi. Umut'un kokusunu takip et bizi bulacaksın. Ne yapıyorsun acaba yine? Bak şimdi ben oğluma klasik müzik açacağım. Lütfen. hoşuna gitti mi? Ha? Gitti mi hoşuna? Asiye üstü taşları dökülmez değil mi? Yok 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 hiçbir şey olmaz. Sıkı sıkı sardım ben onları. Reyhan Hanımcığıma afiyet bal şeker süt olsun inşallah. İnşallah. İncirleri de koydunuz. Ko ko koyduk. Merak etmeyin. Ha ha Hoş da koydum. İki, iki tane. Helal lan sana bir tür. Bu da listede vardı. Tazecik meyve suyu da sıktım. Şimdi şişeleyeceğim bitti. Güzel. Hadi lütfen yardım et. Emre ne, ne olur? Sus. Sus. Şişeyi getir. Miran. Meleğim günaydın. Oğlum. Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapalım? Piknik hazırlığı. Korktum Miran, korktum. Nereden çıktı piknik? Ne o yani, ailecek piknik yapamayacak mıyız? Yok, konuşmadık ya ondan. E ben de sürpriz olsun istedim. Biz hazırlık yaparken de... ...olma klasik müzik dinletiyordum. Seni rahatsız etmedik değil mi? Yok, rahatsız olmadım da. Erken değil mi biraz? Niye erken olsun canım? Ben okudum. Klasik müzik dinleyen bebekler daha sakin tabiatlı oluyorlarmış. E, bizim genlerimiz de düşününce... Genler diyorsun. Biz de zaten klasik müzikle büyüdük. Peki, biz sakin tabiatlı mıyız? Hadi oyalanma sen de, hazırlan, gel. Saat on oldu. On mu oldu? Evet. Uyudu mu ben o kadar? Uyudum. Sabah kadar uyudum, durdum. Lütfü, hadi sen de malzemeleri arabaya yerleştir. Ha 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 ha. Nam. Sabah karşıanca daldım. İyi misin sen böyle? Kim bana kötü yalanlar gördüm ya ondan herhalde. İyi gelir şimdi. İyi hadi. En ee, hazırlanayım o zaman ben. Hadi. Biz de, oğlumuzla hava alalım biraz. Dur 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 üşütme, üşütme. Üşütmeyiz annesi merak etme. Haydi Asya. Gel bakalım gel. Biz de arabamıza gidelim mi? süreceğim mi sen de büyüyünce he? Vay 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 benim umut azarım. Ha? Sen, sen babanla gezmeye mi gidiyorsun ha? Söyle bakayım. Oy maşallah sana aslan parçası. Oy kurban olayım. Vallahi öyle aslan kaplan demeyecekmişiz. Annesi kızıyor sonra. Ha. Ben büyük yerden yani. <laughs> Böyle. Siz nereden? İfadeden mi? He, Savcı ifade verdi. Avukat dedi ki tutuklanıp cezaevine götürürler bunu. Babaannem geldi mi? Geldi. İfade verip çıktı. Oğlum ben Ayşe'nin durumunu tuhaf buluyorum. Polisler kelepçeyi Füsun'a takıp götürdüklerinde yüzü gülüyordu. Vazgeçti dedim. Ama Füsun hapishaneye girdi gene de korkuyorum. Sen babaanneni tanıyorsun ha. Tuhaf davranıyor, korkuyorum. Vallahi o burada olduğu sürece bize rahat yok. Yani ben de memnun değilim. Babamın katiliyle aynı amaysa olmaktan. Ben bir avukatla konuşayım da... ...şu başka ile nakli için başvuru yapsın. Çok iyi olur oğlum, çok iyi olur ha. Bir an önce bunu yap. Eğer işin yoksa geciktirmeyelim. Miran, ben hallederim, belli ki sizin bir programınız var, tamam Ben halledeceğim. Amca, ne de? Kızım, sen iyi misin? Ne oldu böyle yüzün soluk gibi? Ha, hasta değilsin değil mi? Yok, halsizim biraz da. Niye gidecekmişiz şimdi? Bakalım iyi gelir herhalde. İyi olur kızım, iyi olur, gidin. Temiz hava iyi gelir. E Haydi biz gidelim o gel. zaman. Hadi, hadi, hadi iyi eğlenceler size bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin youtube sayfasından da takip edebilirsiniz.